Merhabalar, nasılsınız? Yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz. ODTÜ'yü Yiyorum'un yeni bölümündeyiz. Neredeyiz? Yeni açılan Hangar Cafe'deyiz. Bugün inanılmaz bir sofra var. Bizi bekliyor. Açım. Aç mısın?
Açım. Açım. Nice to
Biz artık burada yeni çalışanlar olarak, burada da böyle bizi çalıştığımız işletme olarak kendimiz yaptığımız şeyleri kendimiz yiyip yorumlayacağız şu anda.
Mesela
Bakalım sen yaptın, o yüzden ben şu andan hepsine 10 puan veriyorum ama objektif olacağım. Kırılmak yok.
objektif ol. Kırılmam. Hepsini ben yapmadım.
Beğenmezsem söylerim.
Hepsini ben yapmadım. Bakalım bulabilecek misin?
Beğenmezsem söylerim.
Ben hangisini yaptım?
Senin hatalarını bulacağım.
Hayır. Ben hangilerini yaptım?
Tamam, olur.
Bulacak.
O zaman şimdi sofraya geçelim. Hadi bakalım.
Seç birini başlayalım.
En dolu masa şu ana kadar ki ben bir şu an gözümün önünde, ne istersin? İlk senin istediğinle başlayalım.
Tost.
Hadi bakalım.
<laughs> O kadar şey var ki.
Tostu. <laughs> Harbiden mantımız var, köfte ekmeğimiz var, hamburgerimiz var, sarma var.
Sarma var, sarma.
Sen git. Tost. Gözlerim kötü görüyor, ben kör müyüm?
Buraya Behzat şey koy buraya.
Nahçıvan'da doğdum, ben köylüyüm.
Bunu herkes yapmalı.
Bu arada bazlama tostu olması güzel. Ben severim.
Afiyet olsun.
Sucuk hoş.
Tostları Elif yaptı değil mi? Diş ses olarak katılmak istiyorum bu sohbete.
Soslar senden mi? Ferda'dan mı yoksa? O zaman puan kırayım sen yapmadıysan.
Arar.
<laughs> Yok yok, gayet güzel bu arada.
Eline sağlık Ferda.
Gözükmek istemiyor musun kamerada? Ben tostu beğendim, bir tane daha alabilir miyim? Sucuk gayet güzel. Gurme miyiz biz, ne bu? Sucuğu yorumluyorum. Güzel işte, mis gibi.
Ya, valla ben anlamadım. Sen mühendis adamsın. Öbürü tarihçi. Gurme gibi her gün böyle videolarda yemek şeyleri yapıyor.
Abi vallahi sorma ya. Bir de elimle patates yiyorum bak, bir sürü çatal bıçakla.
Nahçıvan'da doğdum, ben köylüyüm.
Yorum yok mu?
Bana köylü diyor. Kütahya'nın köylüsü. Çok güzel olmuş. Ferda'nın eline sağlık. Buraya gelirseniz Ferda'nın tostunu yiyebilirsiniz.
Ben direkt mantıya dalmak istiyorum. Ya bir de hani kampüste mesela mantı yeme imkanı olmadığı için başka bir yerde. Şu an bu beni çok cezbediyor, biliyor musun? Mantıyı sen mi yaptın ona göre bulacağım. <laughs> Ye bakalım. İlk sen ye.
Tost yiyeceğim.
Oo.
Mantı çok güzel ya. Mantı inanılmaz güzel.
Mantı harbiden çok güzel.
Ben çok yedim. Boğazımda kaldı şimdi.
Bence bir tık tuzu az. Ben de çok tuzlu yiyen biriyim sadece. Onun dışında mantı inanılmaz güzel. Bunu nereden alıyorsunuz abi? Söyle bize de alalım.
Eli yapımı tamamen.
Çok güzel.
El yapımı.
Burada gördüğünüz her şey tamamen zaten Elif biliyor. Kendi yapıyor çoğunu.
Mantı çok güzel gerçekten, kim yapıyorsa eline sağlık yani.
Fiyatı 85 liraydı değil mi abi? Yani şöyle diyeyim, 85 liraya yani lezzet olarak inanılmaz güzel.
Porsiyonların büyüklüğü nasıl arkadaşlar?
Allah porsiyon gayet güzel abi. Yani fiyat performans olarak da okey bence.
Ya şu tek porsiyonda ben doyarım.
Evet.
Buna da doyarım.
Buna da doyuyor.
Ya ben biraz hayvan olduğum için doğru diyorsun. O konuda mesela mantının bence porsiyonu okey. Yani tost zaten hani tost. Ben bir tostla mesela hiçbir zaman doymam. Orası aşikar ama tostumuz 45 lira. Karışık 45 lira mıydı? Yani 45 lira iki tane yesen mis gibi doyarsın. Yani o yüzden porsiyonlar gayet güzel. Şu arkadaki ses çok sinir bozucu. Bu arada İzmir bomba yarışması gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın. Hatta iddialı arkadaş varsa 10-15 tane bomba yerim, 20 tane yerim diyen yoruma yazsın, bana ulaşsın.
Oğlum Faruk sana gelsin oğlum.
Bekleriz yani.
10-15 tane bomba yiyecek, gelecek şeker hastası adayı varsa
Vallahi yeriz diyen var yani, ben duydum 15 yerim diyen var.
15 tane bomba yiyecek.
Daha çok YPT'de de 5-6 diyordu millet, 4'te kesildik. Ya ben 2'de kesildim. Gayet güzel. Ben şeyi çok seviyorum. Böyle kuru haşlanmış tavuk üstüne böyle şey, hani kase, aynı bu muhabbet. Gezek muhabbeti var ya, gezeklerde yapıyorlar aynı bunun gibi. Kuru tavuk pilav böyle ters çeviriyor, laps diye koyuyor. Anneannem yapardı.
Laps.
Anneannemin gezeklerinde, günlerinde giderdim. 3-4 tabak yerdim, bayılırım.
Gezek ne demek onu da açıkla da.
Gezek bu arada Kütahya ve Eskişehir'de gün demek. Altın günü. Maide'nin altın günü. Bilir misin? İzledin mi filmi?
Maalesef.
Ben de izlemedim.
Anlıyorum. Değişik bir konu.
Tamam.
Abi seni güldürdüysen bana yeter o. Veysel abi güldüyse bana yeter. Ben bu arada şunların tadına bakalım, sonra mantıya dalacağım. <laughs> Mantı çok güzel çünkü bana buradan hani göz kırpıyor, diğerlerini tatma beni ye diye. Sarma. Sarma bu arada bir öğrenci olarak sadece evden eve gittikçe yerim yani.
Çok güzel kokuyor bu.
Annem yaptığı zaman. Onun dışında Ankara'da bir kere sarma yemedim. Hemen. Anne eli, anne lezzeti var gibi bunda. Ev yapımı olduğu belli. Bir şey diyeyim mi? Sarma bayağı iyi. Bunun porsiyonu ne kadar abi? 80 mi? Porsiyonlu mu? Özlem giderilecek bir şey yani.
Bir de bunu tek başına yemeyebiliriz. Alırsın 3 kişi sarmaya dolarsın.
Aynen 3 kişi. Yok ben bunu var ya tek başıma bir gömerim. 3 kişi yenir mi ya sarma? Bu 3 kişi kimin işine kabuğuna yetecek? Abi mantı alacak.
Sana yetmez tabii ki de Elif.
Abi bak mantıyı alacaksın mesela, mantının üstüne onu yiyeceksin mis gibi. Ya da yan yana böyle yoğurduna bana bana.
Siz Mert'i dinlemeyin arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Sonra niye obez oldum? <laughs> Obezite hastası.
Yok, mide felci geçirmek istemiyorsanız mantıyla sarmayı bir arada götürmeyin.
Market alışverişi.
Bir şey diyeyim mi? Harbiden hani mantı ve sarma çok iyi. Ben bir hamburgerinde bir ısırık şöyle tadına keselim hemen, buyurun efendim.
Çünkü çok
Hamburger hemen. Gayet güzel bir hamburger. Şey güzel dikkatimi çekti.
benim.
Soğan. Karamelize soğan güzel olmuş.
Bu arada dipnot düşeyim. İçerisindeki köfte minimum 90 gram. 110 gram olarak alıyoruz.
Minimum
Piştiğinde 90 grama falan geliyor.
Yani diğerlerinin yanında mesela ben gelince ama direkt mantı ve şeye gömülürüm büyük ihtimal. Sarmadayım şu an. O ikisinde inanılmaz var. Hamburger de güzel ama ben şu an şuna aşk yaşıyorum mantıyla.
Şimdi mantıyı yiyeceksin. Birazdan Elif'in yaptıklarını nasıl yiyeceksin?
Ben onları her zaman yerim.
Abi ben obezim.
Merter abi.
<laughs> Abi ben obezim. O zaman köfte ekmek.
Bir ısırık alıp bana bırakacaksan hiç yeme. Ben yerim.
Tamam, köfte ekmeği şey yapalım. Köfte ekmeği ben yiyeceğim. Köftesi güzel. Ev yapımı büyük ihtimal. Doğru mu? Belli.
Tamamen ev yapımı.
Valla bir şey diyeyim mi? Ben bunu da beğendim. Çok güzel. Ben bir de şeyi çok seviyorum. Şu derin yağda kızarmış patatesi.
Fritöz diyoruz ona bize.
Hı hı.
<laughs>
<laughs> Fritözde. Hani böyle ev yapımından ziyade ben bunu daha çok seviyorum. Daha çıtır ve yağlı oluyor böyle. Hoşuma gidiyor. Bu videonun başlığı şey olsun. Fakirin karnı doyuyor. <laughs> Ot yiyorum diye baksana açlıktan çıkmış gibi yiyorum.
Bu arada arkadaşlar arkadaki FIFA, PlayStation, <laughs> Langırt.
Hemen kısa bir reklam.
<laughs> Küçük bir reklam oldu ya.
Hemen küçük bir reklam. Ders çalışma alanlarımız var. Abi orayı çekersen bir hemen.
Evet, çekeyim.
Arkadaşlar çalışıyordu, eşyaları var. Arka tarafta abi langırtları da göster istersen.
Dinlenme köşemiz, çalışma alanlarımız yine. Langırtlarımız var arkadaşlar. Uçuş simülatörümüz mevcut arkadaşlar. Aynı zamanda FIFA'da yüklü burada. PES de gelecek bu hafta içerisinde. Mekanda soğuk sandviçler, sıcak yemekler mevcut olup kukilerimiz, meşhur kukilerimiz. Yanında meyve tabaklarımız var. Fiyatlarımız oldukça uygun.
Vallahi gayet güzel. Yemeklerin hepsini tattık herhalde. Fiyatlarını abi söyleyelim mi hemen?
Arkadaşlar
100 lira.
Köfte ekmek 100 lira.
Hamburger 105 lira.
Gayet güzel.
Karışık tost 45 lira. Kaşar tost 40 lira. Mantı 85.
Hı hı. Tavuk pilav 85 galiba.
Tavuk pilav 85. Bu kadar.
Vallahi güzel. Bence hani mesela benim ufak çaplı bir eleştirim var maalesef. Hamburger bir tık tuzlu. Para olarak, maddi olarak. Hani onu alacağıma köfte ekmek ya da mantı çok daha mantıklı geliyor bana.
Bana her türlü mantı çok mantıklı.
Mantı çok mantıklı. Yani mantıyı şey abi şey mi yapsak?
Mantı çok mantıklı.
Otlu mantı severler topluluğu kurup burayı yeri mi yapsak? Öyle bir gün yapalım abi. Otlu mantı günü yapalım. Sen buraya böyle 5 kilo mantı getir, 5 kilo mantı dağıtalım.
nasıl dağıtacağız?
Gelene ücretsiz canım böyle. Hayır gibi. Veysel abi batıyor bu <laughs> videosunda. Dükkan kapanıyor.
Amacın zaten o <laughs> belli. Ama şimdi şöyle ben batınca hep beraber batıyoruz.
Evet, hep beraber
Farkındasınız değil mi?
Evet doğru.
batıyoruz.
<laughs> Beğeni tıklayıp katıla desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Sağ ol, sağ ol. Valla ben bu arada mantıyı bitireceğim, o yüzden tatlıya geçelim. Şimdi bilmeyenler için bu havacılık kurabiyemiz buranın en meşhur tatlısı. Yani mezunlar, onlar bunlar, öğrenciler hepsi gelip bölüm dışından bunu yemek için buraya geliyor. Ya soğumuş zaten, olsun, hemen şöyle kırıyorum. Ya bu cookie ben harbiden 5 yıldır falan bölümdeyiz herhalde. Bundan her gün yiyoruz, o yüzden bundan şöyle videoda.
Her gün yenecek kadar güzel.
Geçen gün işte biri yedi. 3 dakika falan bunu anlattı bana böyle çok güzel olduğunu.
Geçen gün tek kişiye 3 tane aynı anda ısıttım.
Ama tek başına yedi onu yani.
Evet.
Tabakta 3 tane vardı ve üçünü yedi.
Şimdi benim gözüme şu çok güzel geliyor. Niye biliyor musunuz? Bu dünyanın en güzel keki çünkü. Elif Hanım'dan çıkma.
Sıcak kestik, birazcık parçalandı. Ama tadı çok güzel.
Yani birazcık hamurumsu. Yok yok, cidden çok güzel olmuş. Bu arada gerçekten objektif olacağım. Hani burada çalışanız aynı zamanda, kabulüm ama yemekleri de zaten sürekli burada yiyoruz. Ben çok beğenerek yiyorum. Dediğim gibi mantı kesinlikle deneyin. Mantı inanılmaz güzel. Ben burada şey olmuyorum yani, bu şey amaçlı bir video değil. Reklam amaçlı çekiyoruz abi.
Yaparken sevgimi katıyorum.
Otlu yiyoruz aynen.
Sevgimi kattım.
Çok iyi.
Sevgimi kattım. Çok güzel.
Çok iyi. Çok güzel. Benim sevgim paroladır. <laughs> Parolam sevgim. Ben şunu çok merak ediyorum bu arada. Rokan çok seven biri değilim ama.
Antep fıstığı bu arada.
Tamam sen de bunu ye. Onlar kalsın. Ben profiterol çok seven biriyim. Bakalım. Güzel. Sana Kütahya'da profiterol yedirmiştim, hatırlıyor musun? Onunla yarışır. Kütahya'ya gelirseniz bu arada sevdiğim bir arkadaşım var. Onların mekanıydı. Artık görüşmüyoruz ama inanılmaz bir profiterol yapıyorlar. Bir gün yolunuz düşerse uğrayın. Beni bulun Kütahya'da. Ben size profiterol ısmarlayayım. Çünkü cidden çok güzel buranın profiterolü. Bu da gayet güzel bir profiterol. Ben bunu açamadım. Dur çünkü şu yüzden açabiliriz mi? Cheesecake. Bence ama çikolatası daha fazla olmalı abi. Ben çikolata seven biri olduğum için bir şerit daha çikolata atsalarmış. Ya tabii bunda senin yapabileceğin bir şey yok. Bu Miss Başak'tan gelme olduğu için direkt. Çikolatası daha fazla olabilirmiş. Benim tek yorumum şeyim o. Onun dışında şeyi çok güzel.
İnanılmaz güzel. Ben çok beğendim.
Kreması inanılmaz güzel.
Bence az çikolatalı daha iyi.
Keki çok güzel. Ya ben ama çikolata hastası biri olduğum için buna da çikolatayı bocalayıp yemeyi seviyorum. O zaman sana bir adet ekler ikram edeyim.
Biraz şey.
Sen de bana bir tabak mantı ver.
Ben sana niye 75 veriyorum abi?
Vay.
Nasıl? İlla mantıyı kaybettik yani. Miss Başak bize sponsor ol. Şöyle bir video Miss Başak'la.
Çok başarılı bu. Bu da çok güzel ama sıralamaya koyacak olursam 1, 2, 3.
Ben bu arada cheesecake daha önce bende ya. Ama tabii en güzeli
Yani ama ben
Erman, söğüş mü daha güzel ben mi?
Sen tabii ki.
Erman, Erman lütfen yapma şöyle.
bunu Elif yaptı. O yüzden en sevdiğim bu. Yemediğimiz tek bir şey kaldı. O da mozaiğimiz. Bu da ev yapımı değil mi abi?
Elif yaptı.
Mozaik de mi senden?
Hı.
ya da Ferdan birlikte yaptım.
Mozaik de gayet güzel. Ya tatlılar çok, Miss Başak'takiler çok güzel. Cookie zaten her gün yediğimiz, müptelası olduğumuz bir şey. Keke yorum bile yapmıyorum.
Al hadi al.
Kek çok çok güzel, inanılmaz güzel kek. Abi öncelikle teşekkür ederiz. Vallahi inanılmaz bir sofra kurmuşsun bize.
Güzel.
Ben son olarak bir yorum yapmak istiyorum. Geldiğim zaman bence mantı için buraya gelin. Mesela doğuda kalıyorum, canım karnım acıktı, mantı için gelirim. Mantı o kadar güzel bir mantı. Cookie zaten herkes cookie için geliyor bölüme. Ama bunları da görün istedik. Diğer ürünlerimiz de çok güzel. Miss Başak'ın ürünleri çok güzel. Kek çok güzel. Sarma özlemim inanılmaz güzel gitti.
Tamam.
Etler çok güzel, çok kaliteli. Hani köfte ekmeği ben çok beğendim, hamburgerimizi. Genel olarak bence 10 numara. Yemeklerin lezzeti çok güzel. Fiyat performans konusunda öğrenciler ne düşünür, ne der? Ya onu ben biliyorsunuz çok fazla yorumlamıyorum. Fiyat performans konusunda çok bir şey diyemiyorum ama lezzet olarak onu.
Gelin bir tadına Evet.
Burada Da kasadayız artık. İşimizin başındayız. Beni görmek isteyen de buraya gelebilir. Benim ismimle gelene de bir şey ikram ediyorum. Abim izin verirse.
Tabii tabii, ne demek.
Tamam.
Evet, gelin burada.
Cookie'nin yanına mesela bir tane şey ikram ediyorum abi benim ismimle gelirse. Kabul mü?
Kabul.
Şöyle bir şey yapalım abi. Beni bulup bu videodan sonra ilk bulup langırt teklif edip beni yenene, yenerse eğer ilk yenene ben bir tane yemek ısmarlayayım. Kabul müsün? Bu video yayınlandıktan sonra beni burada ilk bulup langırt teklif edip beni yenebilen olursa
Kabulüm. İstediği yemeği yiyebilir.
İstediği yemeği yiyecek.
o istediği yemeği vereceğim. Tamam.
Tamam.
O zaman kendinize iyi bakın. Ben videoyu kapatıp da şu mantıyı bir çalayım Elif'ten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Seviyorsunuz. Şey. Ha, yerimizi sormadım. Abi Havacılık ve Uzay Kantini. Havacılık ve Uzay Mühendisliği binasının kantinindeyiz bugün. Hangar Kafe'deyiz.
Batı'da son durakta indim.
Aynen. Nereye gideceksin?
Nereye gideceğim?
Mesela düşündün.
Ha.
Nerede? Karnın aç.
Ha.
Nereye gideceksin? Hemen yukarıya Havacılık Mühendisliğine, Havacılık ve Uzay Mühendisliğine çıkıp Hangar Kafe'ye geliyorsun.
Hemen. Aynen öyle. Doğru.
Tamam.
Mert abiyle fotoğraf çektirirken ben size cookie ısıtabilirim.
<laughs>
Kek ısıtırım.
İnanılmaz bir hizmet.
<laughs> Orada siz muhabbet edersiniz.
Şimdi artık kimse gelmeyecek bunları dedik ya. <laughs> Abi kimse gelmeyecek artık. Sen söyle, videoyu kapat.
<laughs> Abone olun, like atın.
Sen videoyu kapat, kapat. Videoyu kapat, tamam mı?
Ya nasıl kapatayım ben videoyu kapatmadım hiç.
Kapat kapat sen.
Sen onu ye, ben taze yaparım kendime.
Kapatsana diyor.
Ne yapıyordu kapatırken?
Bir şeyler değişti sen.
<laughs> Arkadaşlar lütfen bizi ziyaret edin. Yemeklerimizi tadın. Sevgimizi katıyoruz. <laughs> Biliyorum ki.
Beni görmek isteyen de buraya gelebilir.
Doğru.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Seviyorsunuz.